Geçtiğimiz meclis toplantımızda Antakya Belediyesi ile ilgili 2015 yılına ait bütçemiz 147 milyon 227 bin 214 lira olarak belirlendi ve bu konuyla ilgili bütçemizde denetim raporunda da yer aldığı gibi 58 milyon 805 bin 543 lira harcama yapıldı. Bu konuyla ilgili geçtiğimiz toplantıda siz şunu demiştiniz. Bu %40 nispetinde bir doğrudan temine tekabül ediyor. Bu da %10'un üzerinde çok fazla demiştiniz. Ben o zaman söz almıştım. Bu hepsi mal, hizmet ve yapım işleriyle ilgili bunların doğrudan teminle ilgili olmayan birimlerin de içinde olduğunu, ihaleli işlerin de olduğunu ifade ettim. Doğrudan temine tekabül etmediğini belirtmiştim. Bu konuyla ilgili daha detaylı bir bilgi meclisimiz toplantında bilgi vereceğimi ifade etmiştim. Antakya Belediyesi olarak gerek temizlik hizmet alım konusunda özel güvenlik hizmet alımı, akaryakıt alımı, fen işleri işçilik hizmet alımı, fen işleri gene hizmet alımı, temizlik çöp konteyner alımı, park bahçeler için tesisat alımı, parklar için elektrik malzeme alımı, parklar için bank alımı, çocuk oyun grubu alımı, vatandaşlara yapılan <clears throat> gıda yardımı gibi yapmış olduğumuz 13 farklı ihale biriminde bu meselelerle ilgili 35 milyon 811 bin 77 lira bir harcama yapıldı. Bunun dışında yolluklar, görev giderleri, temsil, tören, ağırlama giderleri, elektrik giderleri, kiralar ve haberleşme giderleri olmak üzere değişik kalemlerde yapılan harcamalarla beraber toplamda 43 milyon 544 bin 928 lira bir harcama yapılıyor. Bunlar doğrudan temin konusuna girmeyen harcamalar. Dolayısıyla geriye kalan 58 milyon 805 bin 543 liradan düştüğümüzde 15 milyon 260 bin 615 lira 18 kuruş doğrudan temine konu olan meseleleri içeriyor. Bunu da 147 milyon 227 bin 214 liraya oranladığımızda %10,36, yani 10,5 gibi yuvarlarsak %10'a tekabül ediyor. Dolayısıyla %40 gibi fahiş bir doğrudan temin olmadığını düzeltmek istedim, açıklamak istedim. Teşekkür ediyorum.
İfade etti.